Beklentilerimiz yüksekti. Beklentilerimiz karşılandı bugünkü satışta. Bugün İstanbul Veliefendi'de e, TİGEM'in kalitesinin ve markasının konuşulduğu bir gün oldu. Zira e, Cevhertay isimli tayımız bir milyon iki yüz bin lira gibi bir rakama rekor bir fiyata satıldı. Bu da TİGEM'in ne kadar başarılı, ne kadar e, büyük bir iş yaptığını gösteriyor. Ben burada tüm e, seyisinden e, antrenörüne, teknik elemandan işletme müdürüne kadar tüm TİGEM personeline e, huzurunuzda teşekkür ediyorum. İkinci en yüksek fiyata e, satılan tayımız dokuz yüz bin liraya satıldı. Bir Ayabakan'ın yavrusuydu, Demirberke. Üçüncü en yüksek fiyata satılan tayımız da yedi yüz yirmi bin liraya satıldı. O da bir Ayabakan yavrusuydu. Dolayısıyla ilk üçü size vermiş oldum. on sekiz baş e, toplam satılan tayımızdan sekiz milyon altı yüz otuz bin lira gibi bir gelir elde ettik. Tabii bu bakanımızın bize verdiği destek, genel müdürlüğümüzün gösterdiği üstün başarı ve gayretin sonucu devlet bütçesine sekiz milyon altı yüz otuz bin lirayı bugün e, bereketli yağmur, yağmurlu bir günde yazdırmış olduk. Bir sonraki satışımız Karacabey yetiştirmesi, e, on altı baş safkan Türk Arap tayı gene burada yirmi altı Ekim'de saat on ikide tüm İstanbulluları, at severleri, atçılığa gönül vermiş arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Beklentiniz nedir ve talep nasıldı peki sektörün katılımı nasıldı?
Çok iyiydi talep, rek-, rekabet de çok iyiydi. Bir kere TİGEM'in kalitesi çok iyiydi. TİGEM bir marka. Bizi izlemeye devam etsinler. Atçılık sektörü tabii bu işi, bu işe gönül vermiş, bu işi sevenler insan, seven insanların oluşturduğu bir sektör. Önemli de bir sektör. Ee, burada Veliefendi'de biz yılda üç tane elit tay satışı yapıyoruz. dört tane de bizim Karacabey işletmemiz var. Orada satış yapıyoruz. Atlarımıza hem yoğun bir ilgi hem yoğun bir talep var. Biz talepten memnunuz. İşimizi iyi yapıyoruz ki, e, bu kadar talep görüyor atlarımız. Son derece memnunuz bundan. Çok teşekkür ediyoruz katılan arkadaşlara. Sağ olun.